Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim, alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa'ya salat ederek ve hepinize selam ederek bu akşamki sohbetime başlıyorum. Malum olduğu üzere önümüz kurban, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban ibadetler içerisinde hem bireysel yönü olan hem de toplumsal yönü olan bir ibadet. İbadetler bireysel olarak bizi inancımıza bağlar, toplumsal olarak da birbirimize katkı sunmamıza ve birliğimize hizmet etmemize vesile olur. Ve böylece bizleri Allah'a yaklaştırır. İbadetler içerisinde özellikle kurban ibadeti, niyetin önemli olduğu bir ibadet. Ayeti kerimede de Cenab-ı Hak da ayeti kerimede bu niyetin nasıl olması gerektiğini açık ve net bir şekilde ifade etmiştir. Şöyle buyurmuştur: "Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu't takvâ minkum." O kestiğiniz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan sizin takvanızdır. O halde demek ki buradaki niyetimiz bizim, kurban kesmedeki niyetimiz takvamız olmalıdır. Allah'a yaklaşmamıza vesile kılınmalıdır. Tüm ibadetlerde esasen ortak olan niyet ve maksat tevhid ve teslimiyettir. Yine kurbanla bağlantılı bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak "Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin." De ki benim namazım, benim kurbanım, benim yaşantım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Değerli kardeşlerim, kurban ibadeti sahip olduklarını inandığı değerler uğruna feda edebilme erdemi ve iradesi kazandıran bir ibadettir. Kurban ibadeti teslimiyetle bizi yaratana, paylaşmakla da yaratılana yaklaştıran bir ibadettir.
Kurbanda iman vardır, sevgi vardır, vefa vardır, sadakat ve fedakarlıklar vardır. Kurban vesilesiyle ayrıca Müslüman milletler arasında gönül köprüleri de kurulmaya çalışılır. Özellikle son yıllarda hem Türkiye Diyanet Vakfımızın hem de diğer STK'larımızın yaptığı çalışmalar çerçevesinde gönül coğrafyamızda, özellikle Afrika'da ama bunun yanında Türkiye Cumhuriyetlerinde, Balkanlarda ve farklı coğrafyalarda kesilen kurbanlar müminler arasında kardeşlik köprülerini tesis eden, inşa eden çok önemli bir fonksiyon icra etmektedir. Bu bağlamda değerli kardeşlerim, bugün İslam ve Müslümanlar yeryüzünde kurban edilmeye çalışıldığını da ben ifade etmek isterim. Ne uğruna? Geçmişte özellikle Avrupa merkezli Avrupa'da gerçekleştirilen sanayi devrimi sonrasında ham madde bulma ihtiyacı ve bulunan ham madde sonrasında üretilen ürünlerin pazarlanması için yer bulunma ihtiyacı uğruna İslam ve Müslümanlar kurban edilmeye çalışılmış, sömürgeleştirmeye çalışılmış. Günümüzde baktığımızda Siyonizm ve Siyonizmin ideallerine hem İslam hem de Müslümanlar kurban edilmeye çalışılıyor. Evet, İslam ve Müslümanlar kurban olabilir ama bunlara kurban olmaz. Neye kurban olur? Kendi değerlerini hakim kılmaya kurban olur. İslam, insanı hayatta kılmak, insanı hayata bağlamak, insanı yaşatmak için ortaya bir anlayış koymuştur ve Müslümanlar bu anlayışın, bu inancın ve bu medeniyetin, bu düşünce sisteminin hakim olması için kurban olmaya hazırdırlar. Nedir bu düşünce sistemi? Bunların başında insanı yaşatmak gelir. Bugün hümanizm diye ortaya çıkan, insanilik değil de insancılık diyebileceğimiz bir felsefi akım, insanı Tanrı'nın yerine koyan, tanrılaştıran bu anlayış maalesef insanı yaşatmaya değil, belki insanı merkeze koymak suretiyle insana hizmet ettiğini düşünen fakat insanı nihayetinde aileyi ortadan kaldırarak ve fıtrata uygun davranışları değil de fıtrata aykırı ilişkileri teşvik ederek insanlığı ortadan kaldıran ve insanlık için tehdit oluşturan bir anlayıştır, bir felsefedir. Halbuki bunun yanında İslam her emrinde ve ibadetlerinde insanı yaşatmaya ayarlanmıştır. İnsanı yaşatmaya odaklanmıştır. Mesela oruç İslam'ın bir emridir. Ama hastaysan İslam diyor ki tutmayabilirsin. Bu anlamda oruç veyahut da diğer ibadetler vücuda eziyeti değil, hem vücuda hizmeti, sıhhati getiren hem de ruhen insanı yücelten, huzura kavuşturan, nimete erdiren bir yaklaşım sergiler. Bazı diğer dini yapılarda vücuda ne kadar eziyet edersen o kadar yücelirsin anlayışı vardır. Bu doğru değil, yanlış bir anlayıştır. Aynı şekilde İslam dünyayı asla kötülemez, dünyayı asla aşağılamaz. Aşağılanan dünyevileşmedir. Bunu aşağılar. Yani ebedi hayatı fani hayata feda etmek. Burada eleştirilen Allah'ı ve ahireti yok sayarak hayatı dünyadan ibaret kabul etmek. Yani buna bugün sekülerizm diyoruz. Cenab-ı Hak اِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Onlar bize kavuşmayı ümit etmiyorlar ve dünya hayatına razı oluyorlar, dünya hayatıyla huzur buluyorlar ve bizim ayetlerimizden de gaflet içerisindeler. Cenab-ı Hak ayetin devamında onlar için elem verici bir akibetin olduğunu bize ifade ediyor. Diğer taraftan değerli kardeşlerim, İslam aklı da bize kötülemez. Aklı kenara koyalım anlayışına, aklı kenara koymazsanız cennete giremezsiniz anlayışına karşıdır. Bu anlayış Hristiyanlıkta vardır. Ancak İslam'da yoktur. İslam'ın ana kaynağı Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Böyle diyeceklerini ifade ediyor. Kıyamette veya cennet cehennem ayrımında cehenneme gidenlerin bu şekilde hayıflanacaklarını dile getiriyor. Ve onlar şöyle diyecekler diyor. Eğer biz dinleseydik, hakikatlere kulak verseydik ve akletseydik, düşünseydik, şimdi burada olmazdık, bu cehennemde bulunmazdık şeklinde söylüyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, akıl bizim düşünce sistemimizde, İslam medeniyetinde çok önemli bir yere sahiptir. Bu sebeple İmam Gazali diyor ki vahiy dışarıdan gelen akıldır. Akıl içeriden gelen vahiydir. Ve yine mütefekkirlerimiz vahiy bir ışık olarak, aklı da bir göz olarak bir metaforla anlatırlar. Nasıl ki ışığın olmadığı yerde göz göremezse, vahyin olmadığı yerde de aklın hakikatleri anlaması, hakikatleri görmesi mümkün olmaz. Değerli kardeşlerim, İslam aynı zamanda bilime de değer verir. Bilim, insanlığın ortak ortaya koyduğu bir bilgi birikimidir. Dinde, İslam dininde özellikle kainatın ayetleriyle bilimin okuduğu, kainatın ayetleriyle dinin getirdiği kitabın ayetleri birbirinden ayrılmaz. Onun için bir büyüğümüzün, bir mütefekkirimizin dediği gibi vicdanın parlaklığı dini ilimlerde, aklın aydınlığı fenni ilimlerdedir. Bu ikisi birleştiği zaman hakikat ortaya çıkar ve eğer bu ikisini birleştirirse bir ilim talebesi, o zaman çift kanat takmış gibi hakikat semasında dolaşır. Böyle olmadığında dini ilimler eğer yoksa orada inançsızlık ortaya çıkar, hile ve şüphe ortaya çıkar. Fenni ilimler olmadığınız zaman da taassup ve bağnazlığa insan düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Yine değerli kardeşlerim, İslam her diğer dinlerde olduğu gibi belli bir coğrafyaya ve belli bir topluma gelmiştir. Fakat o toplumun alışkanlıkları, örfleri ve adetleri içerisinde insana, insanın fıtratına, hılkata aykırı değilse onları değiştirmeye, dönüştürmeye yeltenmemiştir. Ama özellikle dinin, değerli kardeşlerim, asıl amacı ahlaki bir yapı oluşturmaktır ki Allah Resulü innema bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak. Ben ahlakın güzelliklerini veya üstün nitelikli erdemleri, değerleri tamamlamak için geldim, bunun için gönderildim diye buyuruyor ve dinin ulaşmak istediği yeri bize göstermiş oluyor. Dolayısıyla İslam dini ahlak dinidir diyebiliriz. Dini olan ahlakidir, ahlaki olan dinidir şeklinde burada söyleyebiliriz. Fakat özellikle İslam dünyasına baktığımızda bu alanda ciddi eksikliklerimizin ve büyük sorunlarımızın olduğunu görüyoruz. İbadetlerde namaz, oruç, zekat, hac, hangi ibadete bakarsak bakalım, İbadetlerin arkasında o ibadetlerin bizi götürmek istediği yer neresidir? Hem toplumsal barıştır, bireysel yücelmedir, ruhsal dinginliktir ve insanlar arasında birlik beraberliği sağlamaktır. Diğer taraftan mesela bir kurban ibadetine baktığımızda o kurban ibadetinde insanların bir taraftan kurban kesmek suretiyle Allah'a yaklaşmaları söz konusuyken diğer taraftan kurbanı kendi aralarında paylaşmak ve paylaştırmak suretiyle birbirlerine yaklaşması da söz konusudur. Dolayısıyla ibadetlerin merkezinde değerli kardeşlerim ahlak vardır. Ahlak ibadetin gayesidir. İbadet ise ahlakın bir vesilesidir. Ahlakın bireysel yönü vardır. Bir de toplumsal yönü vardır. Sohbetimin başında da ifade ettiğim gibi bireysel olarak ibadetler ve özelde kurban ibadeti bizi inancımıza bağlar, toplumsal olarak da birliğimize, beraberliğimize ve dirliğimize katkı sunan ve bizleri Allah'a yaklaştıran vesileler haline gelir. Rabbim yaklaşan kurban ibadetini en güzel bir şekilde değerlendirmeyi ve Rabbimize yaklaşmaya vesile kılmaya bizleri muvaffak eylesin. Bu vesileyle tüm gönül coğrafyamızdaki kardeşlerimizle kardeşlik köprüleri ve gönül köprüleri kurmamıza vesile olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.